Merhaba arkadaşlar. Bugün Antik Kapanca Limanı'ndayız. Antik çağda Bitinya topraklarında bulunuyordu. Cenevizliler tarafından yöresel ürün ve tuz sevkiyatı yapmak için kullanılmış. Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar İstanbul ile Bursa arasında ulaşımın sağlanmasında bir bağlantı noktası olmuş. Tepede bulunan yel değirmeni hakkında burada herhangi bir bilgi bulunmuyor.
Dermanısın her derdin, yok mu başka yolu? Biraz daha gül bari, son bir çarem olur.
Uyanmak zor sensiz, gel de rüyalara sor.
Kendime zor geldim, elini kalbine koy.
Utanmıyor gözlerimin içine bakarken,
Ciğerim mahvoluyor,
hayallerim cehennemin dibine batarken.
ellerin kayboluyor.